Arkadaşlar.
Ne oldu?
Mafya bası Recepinho Defacto geliyor arkadaşlar.
Geliyor mu?
Evet arkadaşlar, orada çadırlar falan yapıyorlar arkadaşlar.
Kim geliyor? Biz de yaklaşma planı yapıyoruz. Aha, destek kuvvetimiz geldi. Dur dur dur, arkadaş geldi. Gel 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 gel. Oğlum gelmişsin.
Yeterince mühimmatımız var mı?
Oh, gurur.
Recepinho ve ekibine saldıracağız.
Aynen. Hadi gel.
Planımızı anlatıyorduk.
Siz planlarını anlatın, ben de şey yapayım, tamam mı?
Sen o sırada gözetle, bir yandan bizi dinle, tamam mı?
Tamam hadi.
O tarafı gözetle.
Okey beyler. Son dakika geldik ama.
Şimdi planımız Gurur'la Alperen yanlardan dolaşarak girebilir oralara. Biz de Kayra'yla parkın oradan savunacağız.
Tamam.
Yardıma isteyen yardım diye bağırsın.
Ben ne yapacağım?
Çantamda medkit var.
Ben ne yapacağım?
Tamam.
Hadi gelin.
Ben ne yapacağım?
Sen Alperen'le...
Gurur başkan. Gurur
Dur, önden ben gidiyorum.
adı neydi?
Arkadan gelin diyeceğim.
Bilmiyorum.
Bekleyin.
Dur. Gel gel Gurur. Gurur komiser gel. Gurur komiser gel gel. Evet arkadaşlar, şu anda savaşın ortasına düştük. Recepinhodefacto.com var arkadaşlar. Şeyi de o. Şeyi de o arkadaşlar. Şimdi onu öldürmek için şey diyeceğiz. Evet. Talimat geldi, hadi gidiyoruz arkadaşlar. Hadi koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar yaklaşıyoruz. Yaklaşıyoruz. Tamam. Tamam. Gamer gurur şey etti arkadaşlar. Neredeydiniz söyle. Sık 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 sık. Sık sık sık. Sık.
Hallettim.
Tamam. Gemir gurur. Gemir. Çabuk çabuk.
Gamer ne lan?
Tamam. İşte, bekle.
Cebinyo ölmemiş.
Bekle.
Silahını aldım.
Dur, tamam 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 tamam.
Geberdi.
Gerisini ben hallediyorum. Siz şey.
Biz seni koruyacağız uzaktan.
Tamam.
Geber oğlum!
Hadi.
Silah mühimmatını buraya bırakıyorum, ne olur ne olmaz.
Siz burada durun. Ben gidiyorum, tamam mı?
Tamam, ben şu taraftan gözetleyeceğim.
Tamam. Sakın buradan sıkmayın.
Gelmiyorum.
Hiçbir şey yapmayın. Ben sakin sakin tabancayla sıkmaya başlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda şeyimize hemen dönelim. Silahlarımızı değiştiriyoruz hemen. Evet. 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 Evet arkadaşlar, şu anda şey etmeye sıkıyoruz arkadaşlar. Sıkıyor, sık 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 sık. Evet, sık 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 sık. Evet arkadaşlar. Şu anda dikkatli bir şekilde lazerimizi açtık arkadaşlar. Evet.
Ölmüş.
Ölmüş. Olamaz.
Diğerleri nerede?
Diğerleri nerede? Söyle. Söyle.
Ben gidiyorum.
Neredeler? Söyle.
Doğru gittiler.
Şimdi cezanı çekeceksin. Tak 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 tak. Vurduk. Çabuk. Tamam ben şeyde. Siz sıkıştırın çabuk. Hadi. Şuraya doğru gidiyorlarmış çabuk. Ben buradan gideceğim arkadaşlar. Tabancamı hemen değiştiriyorum. Evet. Evet. Yok. Arkadaşlar bir saniye. Evet. Şu anda aldık silahımızı, gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Get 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 get. Evet arkadaşlar. Şu anda şeydeyiz. Gece modunu aldık arkadaşlar. Şu anda güneş batmak üzere. Ama hala bulamadık arkadaşlar. Ama hala bulamadık. Hadi bakayım gidiyoruz. Sık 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 sık. Sık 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 sık. Evet. Olamaz. Kayra vuruldun. Olamaz.
Kayra omzundan vurmuş gibi yap.
Olamaz. Vay vay vay. Buradaymışsınız ha. Söyleyin. Sizi kim şey etti? Söyleyin.
Recep.
Olamaz, olamaz.
Recep. Recep.
Tak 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 tak. Tak. Tak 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 tak. Hala var arkadaşlar, hala var. Ölmüyorlar, ölmüyorlar.
Oğlum daha geçen ay öldürdüm ben bunu.
Bilmiyorum arkadaşlar. Sık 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 sık.
Öldüm.
Sık sık bunları da sık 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 sık. Tamam. Yürüyün. Yürüyün.
Ah, Kayra olmasa ölüyordum. Çok fazla kan kaybettim.
Tamam.
Medkit işe yarıyor. Kayra'nın omzunu iyileştir.
Ama çok az kaldı. Benden söylemesi.
Olamaz, Recep iniyor. Recep iniyor, sıkıyor.
Sen...
Lan vay haysiyetsiz.
Olamaz. Olamaz.
Şey gidiyor.
Tamam kardeş. Al git. İyi misin? Biraz.
Sak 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 sak. Söyleyin. Roket atar moduna geçiyorum arkadaşlar. Bütün hapishane, bütün mahkumları, bütün.
Ben de üstüne osmuşlar. Nani? Nani?
Tamam. Gurur, gurur, gurur.
Yaralandı.
Hala.
Kaç medkit yapacağım? Medkit.
Tamam. Bütün mahkumları.
Ya biz şunu öldüremiyoruz.
Tamam. Tamam, mahkumları, bütün mahkumları çabuk kuleye götürün.
Niye? Hepinize medkit yaptım. Kalkın lan.
Evet arkadaşlar.
Recep'in yapmadım bir tek.
Onu da yapın. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ama arkadaşlar bunları cezalandırıp öyle şey edeceğiz. Ben çabuk. Hop.
Alperen.
Hop. Tamam, aldım arkadaşlar. M249'u aldım arkadaşlar.
Alperen. Recep'in 500 ayrı suçtan aranıyordu. Basının hükümdarı gibiydi.
Hadi çabuk.
Öldü. Gel.
Çabuk oraya koyun. Ben roket atarımı alıyorum. 5, 4, 3, 2 ve 1. Aldık arkadaşlar. Bazukamızı aldık.
Gel lan.
Bazuk.
Lan bana mı sıkıyorsun? Bana mı sıkıyorsun oğlum?
Tamam. Tamam. Hadi.
Medkit atıyorum hepinize.
Hadi.
Geç medkit attım.
Herkes çıksın. Herkes oraya çıksın.
Mühimmatları aldım.
Biliyorum. Hadi.
Bugün hapishanede kalıyorsunuz. Yarın mahkemede haber verin.
Tamam. Burada.
Tamam mı? Bu yanınıza koymayacağım.
Şimdi.
Kalacaklar. Ölüm cezası çıkarsa kimin yanında kalacak?
Gelin.
Ben şuraları yaptım mı?
Şimdi öldüreceğim sizleri.
Hayır, yarın cezalarına karar veririz.
Hayır.
Gel.
Hayır.
Önce şu mühimmatları koyalım lütfen.
Şimdi ölecekler. Siz şeyleri şeydin. Ben öldürüyorum. 5, 4, 3, 2, 1.
Gelin. Gurur sen burada bekle. Gurur sen burada Alperen.
Patladınız herkes. Oho, patladı. Patladılar arkadaşlar. Şimdi cesetlerine bakacağız.
Kardeş güzel atladın.
Ondan sonra videomuz bu kadar diyeceğiz. Evet. Tabancamızı aldık. Şimdi ne olur ne olmaz diye.
Be kardeşim.
Evet. Sak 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 sak. Sak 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 sak.
Uyuyayım ben şurada.
Sak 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 sak. Sak sak sak. Öldü hepsi arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ben ölmedim.
Bunu da sak, bunu da sak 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 sak. Sak sak sak. Sak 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 sak.
Abi ben 10.000 canlıyım.
<laughs> Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Goodbye diyorum. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Ve
Dislike atın. Ne biçim video?
Gamer Gurur'un kanalına da abone olmayı unutmayın.
Açıklamaya linkini bırakacağız.
Aynen. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı.
Ayrıca benim kanalım havalı, benim kanalım.
Bir şey diyebilir miyim? Bir şey diyemeyim.
Evet.
Benim kanalımın linki de açıklama kısmında olacak arkadaşlar.
Söyle. Evet arkadaşlar. Bu ekibe teşekkür ederiz.
Ekibe teşekkür ederiz. Arkadaşlar bu arada benim kanalımın linki de büyük ihtimal açıklama kısmında olacak. Şimdilik ismini Bay Havalı olarak bilin ama daha sonra Gamer Havalı falan olabilir, değiştirebilirim.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Videolarda görüşürüz.
Goodbye.